Yemyeşil doğası ve kendine hayran bırakan rengi ve berraklığıyla İstanbul'un yanı başında saklı bir cennet Sardala Koyu. Keşif tutkunlarının da gözdesi aynı zamanda. Biz de gezgin olduk ve bugün Kocaeli'ye gittik. İşte Sardala Koyu'ndan o muhteşem görüntüler.
Çok güzel bir yer, 10 numara bir yer. Yani tavsiye ederim herkese.
Burası Kocaeli'nin saklı cennetlerinden biri. Çok güzide bir yer. Severek geliyoruz.
Bir yanı orman, bir yanı deniz. Güzelliği büyüleyici. Burası İstanbul'un yanı başında doğa tutkunlarının gözdesi Sardala Koyu.
Gizli Cennet Sardala Koyu'na hiçbir şekilde araçla geçiş söz konusu değil. Yaklaşık 2 kilometre boyunca ormandan yürümek zorundasınız. Yaklaşık 2 kilometre süren yolculuğun ardından Sardala Koyu'na ulaşan vatandaşlar işte görmüş olduğunuz gibi kendilerini suya bırakarak serinliyor.
Kimse bilmiyor ama şu an herkes etiket yaptığı için sosyal medyada millet buraya akın ediyor şu an. Tam kafa dinlemelik, huzur bulunmalık bir yer.
Ben buraya ilk defa geldim. Böyle harika bir yer.
Övdükleri kadar var mıymış?
Bu sene yani güzel yani. Tabiatın yani harika bir taş katmanları falan böyle çok güzel yani.
Sardala Koyu'na sadece günübirlik gelinmiyor. İşte burada konaklamak isteyenler de görmüş olduğunuz gibi çadırlarıyla birlikte buraya geliyor.
Biz arkadaşlarla hafta sonları geliyoruz. Çok beğendiğimiz bir yer.
Hem İzmit'e hem İstanbul'a yakın değil mi?
Evet, çok yakın.
İşte doğa tutkunlarının bir diğer adresi İzmit'teki Kirazdere Yuvacık Barajı.
Burası İzmit merkeze yaklaşık 20 kilometre uzaklıkta Yuvacık Barajı içerisinde bulunduğumuz dere ise Kiraz Deresi. İşte burası doğal güzellikleriyle meşhur, görmüş olduğunuz gibi vatandaşlar da hem sıcak havayı hem de hafta sonunu derenin içerisinde kahvaltı yaparak yemek yiyerek geçiriyor.
Keyif alıyoruz şu anda, mutluyuz da.
Biz de burayı çok seviyoruz. Tam yaz mevsiminde gelinebilecek bir yer.